Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. E, biliyorum, farkındayım, şu bir aydır falan ne bir fotoğraf paylaştım ne bir video yükledim ama bu uzaklık, bu süreç geride kaldı. Sürprizlerle, bomba gibi dolu dolu içeriklerle, dolu dolu konseptlerle bir farklı bir geri dönüş yapacağım. Bunlar ısınma turları, bu video değil, bunlar değil. Ki şu çok yakında, şu günlerde de başka bir sürprizim var. Ee, onunla ilgili birazcık da ipucunu anahtar kelimelerle bu videonun içine vereceğim. üç tane anahtar kelimeyle ilgili. Ee, bunun ne zaman olacağıyla alakalı hatta olabilir. Videonun ilerleyen kısımlarını izlerseniz bunu da aradan seçerek, yakalayarak görebilirsiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Bugün Instagram'dan bir tane fotoğraf paylaştım. Bunun altına sorularınızı yazar mısınız diye, ki bu soru cevap videosunu gerçekleştirebileyim diye. Siz de bir sürü sorular sordunuz. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi başlıyorum o zaman ben bu soruları cevaplamaya. Fotoğraflarımı nasıl editlediğim en çok aldığım soru. Yani günde yüz kere yüz tane bir D M alıyor olabilirim bununla alakalı. Ee, merak etmeyin, bunu açıklayacağım. Evet, açıklayacağım. Bu arada birinci kelime yirmi dokuz. Final yapan dizilerden hangisinin geri dönmesini isterdin diye bir soru olmuş. Çok net bir şekilde Gossip Girl olabilir. Sex and the City olabilir. E, bu Carrie Diaries diye bir şey var. İki sezon oynadı sadece mesela. Onun devamı gelebilirdi. Girls dizisini çok seviyorum. Son sezonu hala izlemedim. Böyle bir kaldı öyle. Ama mesela çok güzel bir diziydi. Bir on sezon o gidebilirdi. Grey's Anatomy yani altmış iki sezondur devam ediyor sonuçta. Bence hak etmiyor falan. Ay çok şeymişim ama. Nedir o? O da sevdiğim başka dizilerden bir tanesi. E, boyun kaç diye sorulmuş. Boyun bir seksen dört. Sevgilin var mı denmiş. E, sevgilim var, sevgililerim var hatta. Binlerce sevgililerim var. Aylık ne kadarlık alışveriş yapıyorsun diye bir soru gelmiş. İnanın ayda ne kadar para harcadığımı bilmiyorum ama e, varımı yoğumu harcıyorum. Yalan değil. Akıl almaz paralar harcıyorum zaman zaman. E, çok böyle atıyorum hani kıyafete inanılmaz çok fazla para vermiyorum ama ayakkabıya çok fazla para veriyorum. E, böyle iki üç parça bir şey alıyorum ama bunların fiyatları birazcık çılgın oluyor. Bunları da sayılı olarak söylemek istemiyorum. Yani birazcık hoş değil galiba. E, ama evet yani böyle genel olarak. E, şimdiye kadar kaç tane sevgilim oldu? Bakalım şimdiye kadar kaç tane sevgilim oldu? E, hmm. Üniversiteyi nerede okudun? Bölüm neydi? E, bu da çok sık aldığım bir soru. Bir de ne iş yapıyorsun sorusunu çok sık alıyorum. E, hatta ileride görüyorum bir tane öyle bir soru. Üniversite İstanbul Üniversitesi'nde okudum. İngiliz Dili Edebiyatı okudum. Bir diğer evet gördüğüm e, soru da ne iş yapıyorsun? E, ben Beymen'de online içerik editörlüğü yapıyorum. Yani online içerik yetkilisiyim ve aynı zamanda dijital iletişim uzmanı ve böyle bir title'ım var.
E, bu ne demek? E, atıyorum sosyal medya, mailing, dijital ekranlar, şunlar bunlar falan falan. Yani dijital olan online dünyadaki bütün o akışı, içerikleri ve şunları bunları siz yönetiyorsunuz. Benim işim aynen bu şekilde. Selam, e, Tulu abi bildiğin stilinize hayranım. Çok teşekkür ederim. E, ileride hiç kendi markanızı çıkartmayı veya başka bir markayla partner olup bir koleksiyon çıkartmayı düşündün mü? Öptüm kocaman. Ben de öpüyorum kocaman. E, galiba benim yerimde olan herhangi bir insan, yani ben aynı şeyleri seven, aynı şeyleri yapan falan bir insan büyük ihtimalle bunu düşünmüştür ve bunu böyle bir şey yapmak istemiştir. Ben çok isterim tabii ki ama şu anki kariyer hedefim ve planlarım bu yönde değil ama yarın olabilir, hiç bilemeyiz. İkinci kelimeyi söylüyorum. Nisan'da. Nisan'da. Sonunda giyindi adam yazmış birisi. Yani ben minimal kıyafetleri tercih ediyorum ve siz ayıp olmasın diye şu an tişört giyiyorum. Normalde evimde hiçbir şey giymiyorum yani. Hayatının bir kısmından bazı insanları sevmediklerini özellikle tanımamak için neleri feda ederdin, eder miydin? Ee, nasıl desem? Şimdi benim gerçekten hayatıma girmiş ve çıkmış ve böyle böyle olan bir sürü insan var. Ee, gerçekten bugüne kadar çok sağlam dost kazıkları yedim, çok böyle arkadaşım konusunda hayal kırıklığına uğradım falan. Ama mesela şu konuda çok hani içim rahat. Eğer böyle şeyleri yaşamamış olsaydım, bunları tecrübe etmemiş olsaydım büyük ihtimal çok rahat bir hayat yaşardım ama bunları hiç bilmiyor ve bir gün yaşadığını çok büyük koyacak şekilde olurdum. Hani zamanında üzüldüm mü üzüldüm böyle insanlar konusunda, arkadaşlarım konusunda falan ama bunların hepsi bana bir şey öğretti. Bazen böyle öğrendiğiniz şeylerden ders çıkardıktan sonra bu çıkardığınız derste mutlu olmanız gerekiyor. Hani ben gerçekten böyle dersler çıkardığım için bir sonrakinin aynısını yapmadığım için çok mutluyum. Ee, ama keşke böyle insanları tanımasak, böyle şeylerde yaşamasak yani, işte insanoğlu. Favori telefon uygulamaları nelerdir diye bir soru var. Bakıyorum şimdi. Ee, bir numarada Tumblr var. En çok kullandığım application. Ee, Spotify iki numarada. Sürekli müzikleri nereden dinliyorsun diye soruyorsunuz. Ben Spotify'dan dinlemeyi tercih ediyorum. Ee, sonra daha sık kullandığım Starbucks'ın ve Garanti'nin application'ları. Ondan sonra bir de galiba Tinder. Dünyadaki en sevdiğin kadın ve erkek ünlü. Ee, kadın Ariana Grande. Kesinlikle Ariana Grande. Yani hani bir böyle şey, bir fırsat olsa da tanışsak falan diyormuş falan, o da beni bekliyor sanki. Ee, erkek ünlü de büyük ihtimal RuPaul's Drag Race'tan herhangi bir sevdiğim karakter olabilir. Alaska Thunderfuck olabilir mesela. RuPaul's Drag Race izliyor musunuz? İzleyenler bana aşağıda yorum sohbet. Hemen hemen. Atmazsanız küsüyorum. Kesinlikle küsüyorum. İş hayatına nasıl başladın? Bunu bize detaylı bir şekilde açıklar mısın? Ve önerilerin olur mu? Sana C V atalım. Bize staj imkanı tanır lütfen.
Ee, gibi böyle soruları çok fazla alıyorum. İsterseniz kariyerle ilgili bir video çekeyim, yani bir büyük bir video çekeyim. Çünkü burada çok uzun yani bir konu ve ben, ben de kariyerimin zirvesinde gibi bir şey falan diyormuşum. Hani yani yirmi dört yaşımda bu kadar çalıştım, çalışmadığım yer kalmadı ve hani İstanbul'a taşındığım günden beri çalışıyorum resmen. Hani bu konuda eğer bir şeyler isterseniz bu sizin, bu, bu <laughs> konuşamam. Bu sizin için önemli bir konuysa eğer bana bunu aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de hani bana yardım olur, ben de böyle bir video çekebilirim bu şekilde yani istiyorsanız. Sorum yok ama seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Bir merhaba, bir selam, ne bileyim bir el sallama falan alabilir miyim videoda? Bir ton emoji koyayım belki fark edersin demiş Mert. E, Mert selamlar. E, fark ettim. Tüm yorumları okuyorum zaten. Hepsini like etmeye çalışıyorum. Hepsine dönmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz zaten. Yorumlarınız benim için önemli. E, buradan da sana selam söyledim o zaman. Beni gelin olarak alsan mutlu mesut yaşamaz mıyız demiş benim en yakın arkadaşlarımdan biri Filiz. E, Filiz büyük ihtimalle zaten günün sonunda sen biriyle end up etmezsen, ben biriyle end up etmezsem biz birlikte bugünü kapatacağız. E, sen bence evleneceksin bir noktada ama e, bence bizden olur. Sen de olmazsa zaten Ecem. Ya sen ya Ecem, birinize artık günü kapatacağız. Netim bu konuda. Unutamadığım biri var mı? Şükürler olsun unutamadığım biri yok. Ee, yani unutuyorum, bütün eski sevgililerimi unuttum ama hiçbirini hayatımdan çıkaramadım. Böyle bir problem var. Ya ben eski sevgili hayattan çıkaramıyorum. Hepsiyle arkadaş kaldım. Ee, bakayım artık yani başıma zaten ne geliyorsa bundan geliyor. Kaşların mı elmaslar mı demiş birisi. Yani bir şey söyleyeceğim. Şu an kaşlarımdan daha değerli bir elmas yok. Ee, yıllardır bu anı beklemişim. Ee, yıllardır bunu yaşamalıymışım. Ee, şükürler olsun kaşım kaşım kalp falan yani. Aşırı mutluyum kaşlarımla. Yeni kaşlarımla çok mutluyum yani. Eski sevgilinin adını söyle demiş birisi. Ee, benim eski sevgilimin adı gerizekalı. Gerizekalı. Yani benim eski sevgilimin adı gerizekalı. Bugün kıyametin kopacağını bilsen ne yapardın? Vallahi yani Gökhan çok net bir şekilde galiba ee, ne yapacağımı sen biliyorsun. Sokaklara çıkıp bir şey yapardım ama sen biliyorsun, bence bu aramızda kalabilir. Bu arada üçüncü kelimeyi söylüyorum. Üçüncü anahtar kelime göreceksiniz. Göreceksiniz. Öncelikle mükemmel birisin. Sorum şu: diksiyonun mükemmel ders mi aldın? Ee, diksiyonumun bence diksiyon kesinlikle çok bozuk. Hatta böyle e, bazen çok hızlı konuşuyorum, bazen kelimeleri yutuyorum, bazen İngilizce konuşuyorum ki günlük hayatımın yüzde yetmişini İngilizce konuşuyorum, yalan değil. E, bence diksiyonum çok güzel değil ama iyi geldiyse o zaman mutlu oldum. Bence şu an hoşuma gitti ve kendimle ilgili belki bir şey yanlış biliyordum, bilemedim. Sanıyorum genel, genel olarak çok da uzatmadan soruları cevaplayabildiğim kadar cevaplamaya çalıştım. E, umarım siz de böyle güzel bir sohbet edebilmişizdir. Sizin merak ettikleriniz biraz Aydınlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda, bir sonraki sürprizlerimde de, ki bunların dönemi yaklaşıyor şu an, görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Çok yakında görüşeceğiz. Çok yakında. Bay bay.